Rapindeki sesine, sesindeki rapine. Rapindeki sesine, sesindeki rapine. Hani nerede kalite, adam olan ibne. Kes sesini dinle, sus ve bizi izle. Koyduk oğlum dost olmaz sizin gibilerle. Bolvadin merkez, laf atamaz herkes. Polemiğe gerek yok, sizi biz sikeceğiz. Koyduk işte rapine, rapindeki tipine. Sikeceğim işte, sadece dinle.
Dedim oğlum, battle oldu patlama. Onun bunun sözleriyle oldu adam atmaca. Albümünü göremedik, yaptığın rap ahmakça. Bir tarafı kalksın oğlum, ben sana laf attıkça. Kalk adamım rap yap, belki biri beğenir. Rap sana hediye değil, seni dinleyen eğlenir. Bana bak çocuk, dakika sabı yapıp durmam. Vitaminsizi kullanama, hiçbir şey olamam. Dikkat ediyorsa küfür yok, seni adamla saymam. Beni dinlemen umurumda olmaz çünkü seni tınlamam. Başkasının fotosu benim diyecek kadar küçüksün. Yeğenime gösterdiğim senin gözünde öküzsün. Evet oğlum evet, o kadar da küçüldün. Tahtımı bırakmam sana, geri kalanlar düşünsün. Amanın yaptığın rapi adına kayacağım şimdi, kalk git adamım. Fazla oldum bırak ki.
Yaz yaz fuck fuck beni dinle ahmak. Yasiren 03K çok kötü koyacak. Badılım koydu amına yetmedi galiba. Ben koydum çok kötü valla. Açtım record, soktum rapine. Kayıt aldım ben sana rapindeki ilk kalite. Kalite yok demişsin, alın size kalite. Sakın yapmaya çalışma rapimdeki işte kalite.
Ben orijinalim oğlum, beni iyi dinleyin. Sizin hepinizi ben tek kalemle silerim. Bana diss atacak mısın? Buyur hadi beklerim. Hadi yavşak at disini, ben her zaman müsaitim. Mekanımız belli koçum, gel hadi beklerim. Seni ben bu disimle yer altına gömerim. Elimde mikrofon var, hadi gel de sustur beni, fazla konuşma. Amına kodumun iblesi. Esrarengiz kankam seni ipe dizecek. Rahat ol yavrum, seni de sikecek. Şimdi diss sırası bak yine bende. Götün kalkmasın hadi, hadi yavrum ikile.
Ben senin ananı diyoruz. Seni sokarım durma, çıkarsın toz pembe. Ben sana onu diyeyim.
Adam mı oldun lan dünkü bebeğe yaptın rapler birebir rezme. Gel benim oğlan ezecek lan seni, götünde kalkmasın afyon ezmesi. Dünkü boklar bak yine piyasada diss atacakmış yalavura baksana. Kendini rapçi mi sanıyorsun sen ahmak, gel de teke tek nefesine kapışak. Rap yapmaya çalışan sen ahmak, benim üstadım taarruz rapıda. Hükmün yok üstümde hadi yaylan, slow tarzım değil hadi hadi yaylan. Atlan dişini teke tek kapışak, ana bacı katmadan gel lan yavşak. Benden bu kadar kankamı dinle, İmparator geliyor kes sesi izle. 2012 Onlar kendini iyi biliyor.
Oğlum sana demedim mi ben? Piçliğini kimseye çaktırma diye. Kavat.
Bir bitmediniz amına.
İmparator.
Rapçi ipnesi iyi tanı lan beni. Bak bu disimle sikerim oğlum seni. Bak bu disimi sana da yazdım. İyi dinle lan, götüne de sokarsın. Ezme abisi beni de bir dinle. Kralınız benim bu küçük şehirde. Kanka deyip yanıma da gelenler adam olmuşlar pis pis ipneler. Şimdi diss sırası bak yine bende. Adam olun oğlum sikerim seni de. Ana bacı diss attın diye mi evlat? Götün tavana vurmasın lan dikkat. Siz gibi rapçiyi çok siktim ben. Adam olun adam, bulaşma bize sen. Bak yine bu rapimle hepinize gömerim. Bir daha diss atarsan acımam sikerim.
Beyefendi kavat mısınız? At yarrak! At yarrak! At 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 yarrak! Hanımefendi kusura bakma, amına koyduk ortalığın, küfür ettik ama idare edecek. Kaçtı lan, çık dışarı. Çık! İbine.